Ve sevgili Oğlak Burcu, yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olanlar, bakalım kartlar senin için neler söyleyecek? Biz seninle ne zaman karşılaştıysak bu videoda o tarihten itibaren bir hafta geçerlidir. Böyle niyet ederek kartlarımı açıyorum. Bakalım Joker kartı ve mahkeme kartı. Sevgili Oğlak, çok önemli gelişmeler var bu hafta öğreneceğin ve bunlar e, senin zaten tetikte beklediğin konular. Yani bir an önce açıklansın, bir an önce sonuçlansın dediğin bazı şeylerle ilgili çok hızlı bazı gelişmelerin olacağını söylüyor. İş hayatın olabilir, okul hayatın olabilir veya aşk hayatınla ilgili hani birinin sana karşı olan hislerini, düşüncelerini çok daha net bilmeye ihtiyacın olduğu bir süreç içerisinde şu anda olabilirsin. Ve burada senin kartın çıkmış, kendini güvende hissediyorsun. En azından ben doğru olanı yaptım. Ben doğru olan taraftayım. Şimdi artık olsun ne olacaksa dediğini duyar gibiyim içinden. Ve burada hani şöyle bir şey, belki şu anda aklında bazı şüpheler var. Üçüncü bir kişiyle ilgili. Yani birinden etkileniyorsun, hoşlanıyorsun ama acaba onun hayatında bir başkası var mı? Ya da başka birisiyle konuşuyor mu? Yoksa o sadece senden mi hoşlanıyor? Bunu bilmek istediğini söylüyor. Ee, aklında bu konu büyük bir soru işareti ama bu hafta içerisinde çözülecek. Ya da Ee, bu ofis hayatında, iş hayatında olabilir. Hani bir insanlar bir şeyler karıştırıyorlar sanki sevgili Oğlak ve sen neyin döndüğünü bilmek istiyorsun. İşte bir konuşmalar duyuyorsun ya da tuhaf bakışlar hissediyorsun belki. Fakat burada ne dönüyor bunu bilmiyorsun. Ama bu hafta her şey açığa kavuşacak diyor kartların mesajı. Peki devam edelim. Burada geçmişte kalmış olan birisi var. Aslında geçmişte kalmayı da çok başaramamış. Neden? Çünkü kalbi kırık. Neden kırık? Çünkü senin kalbini kırdığı için onun da kalbi kırık. Yani sana yaptıkları için şu anda üzgün, biraz kendini suçluyor. Ee, ve o dönemde gerçekten kalbini kırmış ve şu anda hani geri dönmek istiyor desem bunun bir daha eskisi gibi olmayacağını kendisi de biliyor. Hani artık o zaman geçmiş, başka bir şeyler var ikinizin de hayatında. Ama yine de belki senden bir özür dilemek ya da bir şekilde karşına çıkmak istiyor diyebilirim. Uzun süredir de böyle bir anı bekliyor. Hani yapmasaydım keşke böyle dediği içinde kalmış yani bazı şeyler Bu eski bir arkadaşın olabilir ya da e, sevdiğin, belki geçmişte birlikte olduğun birisi de olabilir. Hatta şu anda zaman zaman seni izlediğini de söylüyor. Bakıyor böyle nerede olduğunu, ne yapıyorsun, kim var yanında. Bunları izlediğini söylüyor. İçinde kalan kalp kırıklıklarını e, seninle paylaşmak isteyecek. Yakın bir zaman içerisinde onunla karşılaşabilirsin sevgili Oğlak Burcu. Değnek onlusu, Kupa Prensi. Şimdi burada çok e, yeni bir süreç var. Sanki hayatına yeni gelmiş bir şey. Yeni bir başlangıç ve çok hevesle buna e, adım atıyorsun. Bu yeni başlangıca aslında kolay ulaşmamışsın. Değnek onlusu var. Belki yoğun bir çalışmadan sonra ya da bir, bir takım hani zorlu yollardan geçtikten sonra elde ettiğin bir başarı olabilir bu. Ya da ım, senin iş hayatınla, kariyerinle, eğitim hayatınla ilgili bir başlangıç olabilir. Ve burada diyor ki e, yakın dostların, seni seven insanlarla birlikte elde edeceğin bir başarı ve daha da önemlisi bir anlaşma var. Belki çok yakın bir zaman içerisinde bir imza atma durumun, bir anlaşma durumun olabilir. Belki beklediğin bir pozisyon değişikliği, belki bir iş sözleşmesi ya da bir satış sözleşmesi durumu olabilir. Fakat buna çok dikkat et. Çünkü bu imzalandıktan sonra senin hayatın tamamıyla e, değişmiş olacak sevgili Oğlak Burcu. E, belki başka bir yere gideceğin, belki yer değiştireceğin e, ya da şu an yaptığın hiçbir şey yapmıyor olacaksın. Yani tamamıyla bir yer değişikliği de var senin için. E, belki bu konuda seni biraz düşündürüyor olabilir. Hani uzak bir yerdeki bir iş fırsatı gibi. Oraya da gidebilirim. Evet, orada da güzel bir fırsatın var ama burada yaşadıklarımı burada bırakabilecek miyim? Ve oraya geçebilecek miyim? Bu ikisi önemli bir soru işareti. Ama bir taraftan da diyorsun ki ben bu kadar hani çaba gösterdim. E, bunu da yapmalıyım. Ya bir yanın öyle diyor, bir yanın böyle diyor ve e, bu noktada tercih yapman gerekebilir gözüküyor. Kılıç dokuzlusu, para sekizlisi, yıkılan kule. Şimdi burada e, senin sahip olduğun bir şeyleri kıskanan insanlar olduğunu ve bunları senden almak istediklerini, en azından alamayacaklarını bilseler bile sende de olmasını istemediklerini söylüyor. Yani hani kıskanç insanların genel tavrıdır bu. Hani o nasıl yapmış, çok güzel, tebrik ederim, takdir ederim, ben de nasıl yapabilirim acaba diye sormak yerine hani bende yok, sende de olmasın diye saldırıya geçerler. Böyle insanlar olduğunu söylüyor çevrende. E, ya da sen yapmışsın, neden biz değil de sen, o zaman sen de yapma dediği ve Hani bu şekilde böyle sana saldırdıklarını söylüyor ama bu e, belki iş yerindeki bir takım oyunlar olabilir, elindekini almaya çalışmak olabilir, bir takım böyle ucuz numaralar olabilir. Ve denge kartı, daha önce de bunu yapmışlar ve işin içerisinden çıkmışsın. Fakat tekrar geliyorlar sevgili Oğlak Burcu. Yani bunlardan bir şekilde kurtuluşun yok gibi gözüküyor. Ee, şöyle yok. Onlar seninle uğraşmaya devam edecekler ne zaman bir şey yapsan. Ee, ya da yeni insanlar türeyecek orada ama e, sen sonuç olarak yani yapman gerekeni yapıyorsun, elde ediyorsun ve yani onların bu noktada başarıya ulaşması oldukça da zor görünüyor ama yine de tabii ki dikkatli olmakta fayda var. Şimdi aklınızdan, kalbinizden geçen soruyu düşünmenizi istiyorum. En çok merak ettiğiniz, en çok cevap almak istediğiniz, Melysid işte ben bunu merak ediyorum dediğiniz şey neyse onu aklınızdan, kalbinizden geçirin bakalım sevgili oğlaklar. Şimdi e, bu arada Melysid keşke bana özel bir video çeksen diyen arkadaşlarım, ben sorularımı sorsam sen de yorumlasan diyen arkadaşlarım, artık bu mümkün. Size özel video çekebiliyorum ve sadece katıl üyeleri görüp izleyebiliyor. Aşağıda link var, bıraktım katıl linkini. Orada özel video kısmından kanalımıza katıldığınızda sorularınızı sorabiliyorsunuz ve tamamıyla size özel, sorularınıza özel bir video hazırlayabiliyorum. E, linki aşağıya bıraktım. Evet, şimdi aklınızdan, kalbinizden geçen o soruya odaklanın. Bakalım kartlar bize ne söyleyecek sevgili Oğlak Burcu. Yıldız kartı bir kere e, bu kart tarotun hazine kartı ve e, gerçekten çok iyi bir şey yapmak üzere olduğunu, ödül alacağını, belki hani bir ödül, e, bir başarı e, seni beklediğini, o aklından geçen konuyla ilgili ya da çok düşündüğün, çok istediğin bir konuda e, gerçekten bir aşama kat edebileceğini söylüyor kartın mesajı. Kupa sekizlisi ve e, kupa ikilisi, burada bir buluşma var. Belki de bir ayrılığın ardından gelen bir buluşma ya da uzun süredir görmediğin birisiyle bir buluşma. Belki de gerçekten birbirinizi hak ediyorsunuz ve seviyorsunuz. Ne gerek var ki ayrı olmaya deyip evet, yeniden bir araya gelmeye karar verebilirsiniz. Ya da başka bir açıdan bu hayatında yeni bir başlangıç, yeni bir iş ya da çok istediğin bir şeyde sıfırdan başlamakla bağlantılı olabilir. Böyle gördüm sevgili oğlaklar. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı ve aşağıdan katıl butonundan kendinize özel video için özel video sekmesinden kanalımıza katılmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.